Arkadaşlar, bugünkü eğitim videomuzda size aracın pedallarını kısaca tanıtmaya çalışacağım. En sağdaki pedal, şu an ayağımın üzerinde olduğu pedal gaz pedalıdır. Arabayı hızlandırmaya yarar. Ortadaki pedal, şu an ayağımla bastığım pedal fren pedalıdır. Arabayı yavaşlatmaya yarar. En soldaki pedal ise, yani şu gördüğünüz pedal ise debriyaj pedalıdır. Debriyaj pedalını arabayı ilk hareketi verirken, vites yükseltirken, vites düşürürken ve yavaşlayıp duracağımız zamanlarda kullanacağız. Evet, şimdi de arkadaşlar debriyaj pedalını nasıl kullanmalıyız size kısaca onu anlatacağım. Debriyaj pedalına basacağımız zaman ayak parmak ucumuzla pedala basacağız. Ve burada önemli olan kısım sol ayak topuğumuzun mutlaka ama mutlaka yere temas etmesidir. Şu an gördüğünüz gibi. Sol ayağımızla debriyajı sonuna kadar basıyoruz. Ve debriyajdan ayağımızı yavaş yavaş ayak bileğimizi kırarak topuğumuzu yerden kesmeyerek yavaş yavaş kaldırıyoruz ve kavramayı bu şekilde yakalamaya çalışıyoruz. Bazı adaylarımız şu şekilde yapmaya çalışıyorlar. Pedala ayakların tabanıyla basıp topuğunu yerden kesip o şekilde ayağınızı pedaldan kaldırmaya çalışan adaylarımız var. Bu kesinlikle doğru bir yöntem değildir ve %90 oranında arabayı stop ettirmeye, aracı stop ettirmeye yatkındır bu şekilde debriyajdan ayağımızı kaldırırsak eğer.